Şubat ayı ihracat rakamları basın toplantısına hoş geldiniz.
Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin Denizli'de açıkladığı ihracat verilerine göre Türkiye'nin Şubat ayında ihracatı geçen yılın aynı ayına göre %4,3 artışla 12 milyar 93 milyon dolar oldu.
Kısaca müsaadenizle programı arz etmek isterim. İlk olarak açılış konuşmaları, ardından Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi'nin ihracat
Basın toplantısına Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli Belediye Başkanı ve Tim Başkanı Mehmet Büyükekşi ile Pamukkale Üniversitesi Rektörü ve ilin önde gelen ihracatçı ve iş adamları katıldılar. Açılış konuşmalarının ardından söz alan Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, dünya ekonomisinde yaşanan olumlu gelişmelerin ihracatçıların lehine olduğunu vurguladı.
Fed'in politikalarındaki dolaylı finansal piyasalarda önemli çalkantılar yaşandı. Bundan sonra da yaşanmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ama bununla birlikte reel ekonomi tarafında çok önemli pozitif gelişmeler yaşanıyor. Dünya ekonomisi ve küresel talep bir normalleşme süresi içerisine girdi. Gelişmiş ülkelerdeki büyüme eğilimi dünya genelindeki talebi de destekliyor. Özellikle Avrupa Birliği ve Euro bölgesi 2013 yılının son çeyreğinde de büyümesini sürdürdü. Özellikle Sydney'de geçen hafta sona eren G20 Maliye Bakanları toplantısında da dünyanın en büyük 20 ekonomisinin 5 yıl içerisinde 2 trilyon dolarlık bir büyüme ve 10 milyonlarca yeni istihdam oluşturma hedefi var. Bu da özellikle 2014-2018 döneminde büyüme temposunu G20 ülkeleri arasında 2 puan artıracak. Genel olarak baktığımızda gerek dünya ekonomilerinde gerek Avrupa Birliği'nde IMF ve Dünya Bankası tarafından bütün büyüme beklentileri olumlu olarak revize edildi.
Gelişmekte olan ülkelerin de büyümelerini hızlandırmaları.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ise aralarında Türkiye'nin de olduğu gelişmekte olan ülkelerle ilgili olumsuz senaryoların gerçekçi olmadığını söyledi.
Tabii hesaplanmayan birçok şey var bu ara. Bu gelişmekte olan ülkelerle ilgili kırılgan üçlüler, beşliler, sekizliler, onlular diyerek isimler yakıştırılan bu ekonomilerle ilgili de maalesef olumsuzluk beklentilerini bir kesim, dünyada da bunlara biz bir kesim diyelim, böyle bir olumsuz beklenti yaratmayı illaki istiyorlar ama artık o öyle eskisi kadar kolay değil. Çünkü gelişmekte olan ülkeler bugün dünyadaki gayri safi hasılanın %50'sinden fazlasına sahip hale geldiler. Bugün Çin inanılmaz bir performans göstererek son 20 yılda devamlı olarak dünyada rekorlar kırarak çok başka bir hale geldi ve bugün dünyadaki en büyük ekonomi haline geldi. Onun için eskisi gibi yani öndeki karşıdaki bünye aynı bünye değil. Verdiğiniz bir kararla, verdiğiniz bir ilaçla bünyenin size gösterdiği tepki aynı tepki değil.
Türkiye'de 2013 yılında beklenti bizim orta vadeli programdaki büyüme hedefimiz %3,5'tu. Gerek Türkiye, gerek Merkez Bankası, gerekse dünya finans piyasaları, gerek IMF, Dünya Bankası gibi kuruluşlar Türkiye'nin büyümesinin %4'ün üzerinde olacağını öngörüyorlar. Bizim de beklentimiz bu yönde.
TİM'in açıkladığı rakamlara göre şubat ayında en fazla ihracatı 1 milyar 836 milyon dolarla otomotiv sektörü yaparken hazır giyim ve konfeksiyon sektörü 1 milyar 489 milyon dolar ihracatla ikinci sırada, kimyevi maddeler sektörü ise 1 milyar 449 milyon dolar ihracatla üçüncü sırada yer aldı. Şubat ayında en fazla ihracat artışını %37,1 ile fındık sektörü, %25 ile su ürünleri ve hayvansal mamuller sektörü ve %19,7 ile meyve sebze mamulleri sektörü yakaladı. Şubat ayında en fazla ihracat yapılan 3 ülke sırasıyla Almanya, Irak ve İngiltere oldu. Almanya'ya ihracatımız geçen yılın aynı ayına göre %7 artarken Irak'a ihracatımız %19, İngiltere'ye ihracatımız %7 artış gösterdi.